Herkese merhabalar. Bugün sizlere L G Smart T V uygulama indirmeyi göstereceğim. Öncelikle kumandamızdan okunda göstermiş olduğu gibi ev tuşuna basıyoruz. Bastıktan sonra L G uygulama butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra açılan yerde arama seçeneği bulunmaktadır. Sağ üst tarafta yer aldığı gibi. Burada tabii ki hazır uygulamalar da mevcut. Buradan dilerseniz hazır uygulamaları da üstüne seçerek tıklayarak indirebilirsiniz. Özellikle aramak istediğimiz uygulamayı araya tıklayarak arama bölümüne yazıyoruz. Örneğin beIN Sports. Yazdık ve üzerine tıkladık. Tıkladıktan sonra böyle bir sayfa açılıyor. Uygulamayı bizzat görüyoruz. Burada üzerine tıklıyoruz uygulamanın. Tıkladıktan sonra yükle seçeneğini görüyoruz. Yükle seçeneğine tıkladıktan sonra uygulamamız indirilmeye başlayacaktır. Ve cihazımıza yüklenecektir. Umarım size katkı vermişizdir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.